İyi akşamlar dostlar. 6 Kasım 2024 8:26 geçe kamuyu aydınlatma platformuna Rubenix Tekstil Sanayi ve Ticaret AŞ'den özel durum açıklaması çıktı. Genel olarak karşımıza bakıyor. Hemen haberimize bakalım. Ürün satışları hakkında. Bu arada şunu da söylemekte fayda var. Rubenix arkadaşlar bugün %1.01 artıda kapattı ki endeks arkadaşlar %2,83 endekse göre biraz geride kaldı. Haber güzel ama demek ki çok da sindiremediler. Şimdi hemen haberin ayrıntısına bakalım. Şirketimizin satışları kapsamında 1 Eylül 2024 31 Ekim 2024 tarihleri arasında yurt içinde baş farklı şirket ile toplam 100 milyon TL tutarlı peşin satış sözleşmesi imzalanmıştır. Yapılan bu satış anlaşmasına istinaden sevkiyatlar devam etmektedir diyor arkadaşlar. Yani 2 ayda yaklaşık 100 milyonluk bir peşin satış sözleşmesi imzalanmış. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bu arada baktığımız zaman da gün içerisinde 24 lira 40 kuruşu görmüş arkadaşlar. Dünkü kapanışın bile altına görmüş ve gün içerisinde 26 lira 58 kuruşu en yüksek olarak görmüş ve günü de 26 liradan kapatmış gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.